Çıkıyor, durma, vuracak. Durma. 6'yı aldım, dön tepeye 70 uzat. Kal yanında bekle. Koş arkasına. Altı at geç. Vur. Vur. Kaç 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 kaç. Elini sokma beni. Bekle burada. 4'ü aldım. Sağlayacağım. Vur. Hemen gel geri. Dön. Vur elini. Yan 60'ını da vur. 45. Feli'ye doğru koş önce. Sol magiye dön 70. Vur. Tek bir gibi gel sağ bekle. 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 Bir daha koş. Topla üzere koş. Şimdi uzat 60 hazır. Vur. Tek vur bir daha geçti. Toplan yanında bekle. Feli'nin üstüne dön yan at. Bekle burada. Yola dön şimdi. Yola doğru 70 uzat hazır. Tepeye dön. Tepeye 70 vur. Tek vur geri çık. Sollu gel. Sollu gel. Ben de gel. Sollu gel. Monoya doğru koş. Aç 70. Adım at. Vur. Aç 60 bekle bir daha hazır. Geri gel kafana. Sağlı altıdan vur. Vur yan 60. Kaç ama kaç kaç. Bir daha oraya çıkıyor. Durma vuracak. Durma. 6'yı aldım. Dön tepeye 70 uzat. Kal yanında bekle. Koş arkasını yürü. Uzat 60. Sağlı okçulara sağlı düşüyorlar. Vur. Arkasına koş bir daha. Vur. Okçulara vur. Bir daha koş arkasını yürü. 60 uzat hazır. Monoya doğru. Monoya hazır. Vur. Adım at arkasına koş bir daha 60 uzat. Monoya hazır. Vur. Yan 60'ını vur. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Vur. Adım at 70 devam et. Vur bir daha. Adım at arkasına 60'ına koş bir daha hazır. Sollu. Vur. Hemen geç çıkıyorum. Çık geri çık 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 hemen. Vur. Tık kafana 70 vur bir daha. Hemen geri çık. 60 sollu vur. Yan 60 adım at devam et. Koş 70. Mageler hazır. Vur. Onun soluna 60 vur bir daha. Vur yan 60. Gel geri hemen. Hazır. Vur.
Hadi be.
Sağ dibe 60 adım at. Vur bir daha. Koş arkasını yürü yan 60 hazır. Tamam. Vurma devam et devam et. Ama toz bas 70 ortaya hazır.
Anam.
Vur. Arkasına aç 60 bekle bir daha yanına kal bekle. Bekle sağ tepeye dön vur.